Bu şekilde. Çekiyoruz değil mi? Bunların en eskili olanın tarihi nedir?
bin dokuz yüz elli
elliden öncesi yok değil mi?
Ben görmedim komutanım.
Aç bakayım bir tane aç bakayım.
Ben
Bir tane aç.
Alman modeli, bu Türk modeli komutanım. Bunu da açtılar modeli.
Tamam. Dikkatli ama.
Şurada gövdeler, şurada.
Bu normal koşullarda herhangi bir tehlike arz etmiyor değil mi bu? Yani şu şekilde ne olabilir ya?
Açayım sana.
Yok açma açma.
Patlayan şey olmuyor komutanım.
Ha?
Sıkıntı yok komutanım.
Aç hadi o zaman.
Onlar da öyle düşündü muhtemelen ama. Şurası mı? Neyse kamera çek.
Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Anladım. Tamam. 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 O kutu.
Peki bunların ka- kasaların şey kapakları açılarak mı?
Hayır komutanım.
Normal koşullarda bunun bunların yapacağı işlem bunları kutular halinde dizmektir. Başka içini açma falan gibi bir durum normalde yapmayacaklar.
Şu olay depolama standartına uymaz komutanım. Duvardan yükseklikten mesafeler vardır. elli santimdir komutanım. Hem kenardan hem yukarıdan. Depolamanın arada ara koridor mesafesi vardır. bir metre yirmi santim.
Ne kadar olması lazım onun?
elli santim.
Tavandan mesafe? elli santim var o.
elli santim. Komutanım en köşe duvara şu an birleşik komutanım.
Aha. Evet.
bir metre yirmi santim koridorun genişliği olmasa da.
Burada peki el bombası dışında mühimmat var mı?
Hayır komutanım.
Orada varmış ama.
Orada vardı komutanım.
Ne vardı?
yüz beş milimetre obüs mühimmatı vardı komutanım.
Burada yok.
Burada öncesinde komutanım.
Vardı da yoksa aldınız mı?
Hayır komutanım. Şimdi komutanım ben buradan arkaya gidemiyorum için bana bir koridor lazım. Ben bu koridoru iki günde boşalttım komutanım burayı. İlk önce Buraya mı boşalttın?
Oğlum ne?
Koridoru yani tahminimce hepsi yola boşaltılmış. Yani duyduğumda, duyumum da o şekilde deponun belli mesafe dışarısına çıkarılıyor.
Tamam, dışarı.
Land Rover aracı da burada komutanım.
Tamam.
Land Rover aracı buradan ışık, ışık veriyor. Land Rover'ın ışığıyla en arkada köşede çalışıyor benim tahminimce komutanım. Çünkü ön tarafta çalışmaları imkansız. Sonra ilerideki gün tekrar mühimmatı bu aradan çıkarmaları zor olacak. En arkadan başlayarak gelmişler.
Şimdi sen bana bu uygulamada şu durum itibariyle senin gördüğün aksaklık, buna yol açan nedenler ne olabilir?
Komutanım, ben bölük komutanımıza da konuyu arz ettim. Komutanım bu depoyu taşımamız için bize ek bir depo lazım. Bu depoda şu an bölümümüzde yok komutanım. Hani artı bir depo olursa rahatlıkla taşınabilir.
Senin fikrin olarak soruyorum. Nasıl bu patlama, ilk patlama nasıl meydana gelmiş olabilir? Büyük patlamaya...
Komutanım içeriden la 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 sesi geldi dün duyuldu.
La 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 ne?
Yani la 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 dedik dediğimiz eğer bir sandık bizim verdiğimiz tepki komutanım. Eğer bir sandık yukarıdan yanlışlıkla arkadaşlar istiflerken en tepedeyken, çünkü ben buradan bunu elle veriyoruz komutanım. Başka bir yukarıda burada iki kişi komutanım tutuyor mühimmatı yukarı kaldırıyor veriyor.
Öbürü nerede? Öbürü de yukarıda. Yukarıda kaç kişi var?
Orada da iki kişi olur komutanım.
Evet.
O iki kişi buradan o mühimmatı çeker alırlar. Çünkü sandıklar ağır komutanım.
Evet.
Aldıkları için Eğer sandık bu ipler bu ipler çok kötü bir ip komutanım.
Öbürü tutamadıysa.
Artık yıpranmış, deforme olmuş.
Evet. Hmm.
Bunlar çektiği zaman kopabilir komutanım ve bunlar çok kopuyor komutanım.
O sırada aman düşürme anlamında la la la.
El la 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 dedikleri işte la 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 diye şey yaptıkları kaçın manasında zaten kaçanlar da görülmüş galiba, öyle bir şey duyduk komutanım ama duyumdan ibaret zaten.
Kimden duydun bunu?
İçeride e, bu namaz kılan askerin gördüğü.
Onu biz dinleyeceğiz onu zaten.